Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar, günlerden on üç Temmuz Pazartesi. Ayın Koç burcunda hareketiyle geceden kalma agresif enerjilerle güne başlıyoruz. Sabah saatlerinde son dördün fazında ilerleyen ay bizlere duygusal olarak neye kırgın olduğumuzu anlamlandıramadan sadece kırgınlık ve küskünlük enerjisiyle uyanmamıza ve günü böyle algılamamıza sebebiyet veriyor. Günü olayların negatif yanlarını değerlendirmektense pozitif yönleriyle ortaya çıkartmaya çalışarak geçirmek ruhumuza iyi gelecektir. Akşam saatlerinde Boğa burcuna geçiş yapan ay, bugünkü enerjinin ayaklarımızı yere daha sağlam bastırmasında destek olduğunun habercisidir. Gelen dönüşümü hazımla ve istekle kabullendirmek için ruhumuzun enerjiyi karşılayış şekli olarak düşünülebiliriz. Bugünün bizlere mesajı Hazreti Mevlana'nın sözünde gizli. Ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisi. Sevgiyle kalın.